Her güncelleme ile birlikte Apple, güncellemeyi indirebilecek cihazların tam listesini yayınlar. Modelini listede görmüyorsan ve cihazının yaşı 5-6'dan fazlaysa iPad'in yeni bir güncellemeyi kaldıramayacak kadar eski olabilir. Uygulama geliştiricileri, iPad'in artık güncellenemese bile genellikle uygulamalarını daha eski bir iPad'de 2-3 yıl boyunca çalıştırmana izin verir. Ancak bu süreden sonra çoğu uygulama iOS'un eski sürümleriyle uyumlu olmaktan çıkar. O iOS'un yeni bir sürümüne güncelleme yapmadığın sürece uygulamayı kullanamamak veya uygulama mağazasından yeni uygulamalar indirememek gibi görünebilir. Ne yazık ki, cihaz güncellemek için çok eskiyse, eski iPad modelinin sınırlamalarını aşmanın bir yolu yoktur. Bu modeller, iPadOS 14 gibi yeni güncellemelerin yeni ve gelişmiş teknolojisini çalıştırmak için yeterli değil RAM'ı sahip değildir. iPad'inin eskimiş olması gerekmese de, güncellemeyen eski bir iPad kullanmanın hala yolları vardır, iOS'un sonraki sürümlerini indiremezsin. iPad'in en son güncelleme için çok eski değilse, ancak indirilmiyorsa kullanmadığın uygulamaları veya başka bir cihazda yedeklediğin fotoğrafları ve videoları silerek biraz yer açman gerekebilir. Depolama alanını gözden geçirmek ve nelerin silineceğini belirlemek için Ayarlar, I, ardından Genel, I ziyaret et. Ardından iPad modelin depolama alanı seçeneğine tıkla. Alternatif olarak iPad'ini bilgisayarına bağlayarak güncelleyebilirsin. Mac'in macOS Catalina 10.15 veya sonraki bir sürümünü çalıştırıyorsa Finder'a tıkla. Mac'in macOS Mojave 10.14 veya önceki bir sürümünü çalıştırıyorsa veya bir PCN varsa iTunes'u aç. Ardından iPad'ini cihazına bağla. Bundan sonra güncellemeleri kontrol et, ardından indir ve güncelle ye tıklamak için Finder veya iTunes'u kullan. Yükseltme yapmayı planlıyorsan cihazın iPad Pro, iPad, 1. nesil, iPad Air ve iPad mini dahil olmak üzere iPad'ler ile Apple Store ya da takas edilebilir. Yeni bir iPad almaya gittiğinde eski iPad'ini de götür ve model takas edilmeye uygunsa yeni iPad'inin fiyatını ürünün değeri kadar düşürebilirsin. iPad'inin indirim için takas edilemeyecek kadar eski olması mümkündür. Bu durumda iPad'ini Apple mağazasına getirebilirsin, onlar cihazı senin için geri dönüştüreceklerdir. Bu şekilde iPad'in başka bir amaç için kullanılabilir ve sorumlu bir şekilde elden çıkarılabilir.
Bir ton uygulama çalıştırmak eski bir iPad'i yavaşlatır. Ayarlar, I, ardından Genel, I ziyaret ederek uygulamalarını gözden geçir ve sil. Bundan sonra, iPad modelin depolama alanı seçeneğine tıkla. Ana ekranındaki simgeyi basılı tutup sağ üst köşedeki X simgesine tıklayarak da silebilirsin. Diğer iCloud aygıtlarından eş zamanlanan fotoğraflar ve videolarda aygıtında çok yer kaplama eğilimindedir. Bu medyanın eşitlenmesini durdurmak için iPad'inde gerekli ayarları yap. Ayarlarına gidip Fotoğraflar, A dokunarak iCloud'daki resimlerden silerek kurtulabilirsin. Burada iCloud fotoğraflarını kapatmak için bir seçenek görmelisin. Ardından, iCloud internet sitesini ziyaret et ve orada, istediğin fotoğrafları ve videoları sil. Potansiyel olarak iPad'ini hızlandırmana yardımcı olabilir. iPad'inin sağ üst köşesindeki uyut, uyandır düğmesini basılı tut. Ardından, kapatmak için kaydır seçeneği görünecektir. Kontrolü sağ kaydır ve iPad'ini birkaç saniye kapalı bırak. Bundan sonra, aynı üst düğmeyi basılı tutarak iPad'ini tekrar aç. Bunu iPad ekranında Apple logosunu görene kadar yap.